Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 günlük bir şey olacak bu. 3 gün boyunca her gün bir tane arkadaşlar. Şimdi şöyle bir video. Benim bir tane kuşum boynu dönük. Bunun tedavisinden bahsedeceğim. 3 gün 4 gün böyle bak video çekeceğim. Bu 3 sarımsak tedavisi olarak herhangi bir tedavi, mesela sarımsak tedavisi olabilir. Ama arkadaşlar benim kuşum boynu dönük. Hemen kuşu yakalayacağım. Bir saniye. Bekleyin bakalım. Şimdi kuşları sokuyorum. Şimdi kuşların kanadını kestim ben. Haberiniz olsun. Uçurduğum yavruların kanadını kestim dumanlı ve kürbenkli kahve. Çünkü çatıya açmışlardı. Şöyle arkadaşlar kuşumuzun boynu dönük. Şu 360 derece dönüyor. Ve şöyle bir taktik öğrendim. Şu tüyleri söküyormuşuz. Arkadaşlar bu arada bu kümesi yapıyoruz. Biraz sürpriz olacak o. Sürprizimiz bozduk ama. <laughs> Şimdi bir saniye. Ben şöyle oturacağım. Ama kameranın da karşımda olması lazım. Ne yapacağız? Tabii ki de. Arkadaşlar burada bir sivri var. Sabah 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 ya. Daha ne akşam olmadı. Bir sivri geldi şu an. Arkadaşlar şu sivri var şu an. Isır diyor ya. Çok pis acıtıyor yani, öyle diyeyim. Isırmasa da ısırınca çok pis acıtıyor. Şimdi arkadaşlar bu kafasının burasındaki tüyleri söküyormuşuz. Yavaşça kuşun canını yakmadan. Dur bakayım. Arkadaşlar ben böyle gördüm yani. Bakalım. Bu neden boynu dönüyormuş? Bakın arkadaşlar. Kuşun boynunda kan geçemiyormuş falan. Tamam mı?
Bakın arkadaşlar şimdi göstereceğim. Arkadaşlar diyor ki kuşun kanında kan geçemediği için bakın hatta morarmış ki adam dediği gibi morarmış bu da. Bakın görebiliyor musunuz? Arkadaşlar morarmış. Böyle yapmamız daha mantıklıymış. Bunu sökmemiz gerekiyormuş. Şimdi arkadaşlar 2 dakika kuşu içeri koyalım. Sonracıma bir diş sarımsak alıyoruz. Şöyle iyicene. Ama nohut tanesi kadar olması önemli. Yoksa kuşun boğazında bırakabilirsiniz. Hem de başım iş. Yani arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben böyle olarak gördüm. Böyle oluyormuş. Ben de tam şey yapmıyorum. Ama gerçekten adam dediği gibi kuşum, benim kuşum da dönük kuşum da. Boynu morarmış gerçekten. Öyle diyeyim size. Of çok pis acıtıyor. Sinek öyle bir acıtıyor ki yani ısırıyor da. Normal sinek de değil ha. Nasıl bir sinekse artık. Yani tüylerimin anasını ağlattı. Aa çok pis acıtıyor. Yani şöyle küçük bir nohut tanesi kadar olacak. Aa gitti aşağı. Neyse bir daha keselim, bir şey olmaz. İyice soyalım arkadaşlar, kabuk olmasın. Kuşu iyileştireceğiz derken öldürmeyelim. Önemli olan o. Çok büyük bir değil. Nohut parçası gibi olsun yani. O kadar. Nohut parçasından da biraz küçük olsun bence. Ben çünkü hep öyle yapıyorum. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Kuşun boynu 360 derece dönüyor. Ben buradaki tüyleri de söktüm zaten. Arkadaşlar cidden adam dediği gibi mosmor olmuş damarları. Kanla alakalı bir şeymiş bu. Kanın geçtiği bir boru mu? Ne var yani? Bir şey var ya. Ben bunu araştırdım arkadaşlar bir ya. Böyle bir saat bunu araştırmak lazım. Şöyle kuşun ağzından geçtiğinden emin oluyoruz. Bakın yani. Şöyle sonra uvalayalım. Heh. Arkadaşlar böyle burayı azıcık yani burayı açın bu tüyleri. Bakın size yani size diyeyim.
Bakıyorum yani ciddi diyorum ki yani mosmor arkadaşlar damarlar. Ben de şu an fark ettim. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Şu an biraz yanıyor galiba bu ağız hayvanın. Mecbur arkadaşlar. Geç bakayım hadi. İnşallah iyileşir. Arkadaşlar boynu dönmüş kuş tedavisi bu part 1. 3 günlük ya da 4 günlük bir part olacak. Part 2, part 3, part 4. Yani burada kuş part 2'de de kuş iyileşti, nasıl bir şey oldu, daha düzeldi mi bunu anlatacağım. Yani gittikçe 3 ve 4. güne kadar böyle partlar çekeceğim ve atacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Ay, hoşçakalın ve bay bay.